Evet hanımlar, çekiliş zamanı.
Şehrazat bizim yılbaşı geleneklerimizi bilmiyor Nurhayat Hanım.
Ee, Binyapı ailesinin fertlerinin ismi bu kavanozun içinde. Buradan bir isim çekiyorsunuz, sonra çektiğiniz isme bir hediye alıyorsunuz.
Hı, beni çeken de bana alıyor.
Hı hı.
Tipik yılbaşı çekilişi yani.
Aynen.
Şu anda herhalde yüzlerce şirkette yapılıyordur bu.
Eh.
Herhalde. Önce siz mi çekersiniz?
Fark etmez. Ben çekeyim. Ay, kimi çekeceğim acaba? Ha? Hı? <laughs>
Buyurun.
Nurhayat Hanım ben gelemeyeceğim. Çekmesem olmaz mı?
Aa, niye?
Olmaz. Sen bin yapılı değil misin? Çekeceksin.
Doğru.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Sağ olun size de.
Sağ olun size de.
Bennu, ben hediyeyi sana veririm, sen benim adıma verirsin, tamam mı?
Hayır canım, tamam değil.
Ama ben gelemeyeceğim.
Ay niye?
Çünkü parti cuma akşamı. Ben de cuma akşamı Ankara'ya gidiyorum teyzemin yanına.
Şehrazatçım, cumartesi gitsen olmuyor mu?
Arife günü.
Ay ha cuma akşamı gitmişsin ha cumartesi sabahı, ne fark eder? Katiyen olmaz, arkadaşlara ayıp olur. Ee, bakmayacak mıyız kimi çektik diye?
Tamam bakayım.
Affedersiniz, bölüyorum. Ee, hediye çekilişine başladık da siz de çekeceksiniz değil mi bu sene?
Biz çekmeden olur mu Nurhayat Hanım?
Olmaz tabii, buyurun.
Hadi çekelim bakalım. Bakalım kimi çektik?
Teşekkürler Nurhayat Hanım, gidebilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Ne var? Ha? Kimi çektin?
Söylemem.
İyi o zaman. Ben de söylemem.
Buyurun başlayalım.
Hı hı.
Her şey tamamdı. Ancak adamlar kapalı otopark yerine spor salonu istediler. Projeyi revize etmemiz gerekiyor.
Çok fazla zamanımız yok ama.
Biz bu akşam Şehrazat'la hallederiz, merak etmeyin.
Hı hı. Yarına hazır olur.
Ee, şu gönderdiğimiz projeyle ilgili herhangi bir geri dönüm aldın mı?
Almaz mıyız ya? Adamlar bayılmış.
Hmm, iyi.
Ee, ne de olsa Türkiye'nin en iyi mimarlarının imzası var altında.
Yakında size de bir Almatı yolu göründü yani.
Hepimize. Yakında dördümüz de Astana'da olacağız, söyleyeyim.
Bennucuğum, bu yılbaşı projesini kim organize ediyor bu sene?
Ayşenlerin bölümü.
Hmm, yandık desene. Ayşe'nin cebinde akrep vardır ya.
Sanki kendi parası. Ya söyleyelim de bu sene iyi bir catering şirketiyle anlaşsın. Fındık fıstıkla oyalamasınlar bizi. Şehrazat. Kaan'ı getirecek misin partiye?
Maalesef ben partiye katılamayacağım.
Neden?
Ankara'ya gidiyorum teyzemin yanına.
Oyun bozanlık yapma ama. Cumartesi gidersin.
Ee, hadi devam edelim.